Sen, sana mavilikler sunan bir insanın gökyüzünü kararttın. Belki bu dünyada değil ama öbür dünyada bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin.
Sen gülünce güller açar, gül pembe, bülbüller seni söyler.
Telefonuma çocuksu bir heyecanla kaydettiğim numarayı gözyaşlarımla silince işte asıl o zaman anladım hayatı.
Seveceğim ben yine seni, seveceğim ben yine seni.
Kelebeği avucunda tutmak gibidir sevmek. Sıksan ölecek, sıkmasan uçup gidecek.
Yanana yandı gönül, ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana bir.
Ona bir şey söylemek ister misin?
Unutmak aslında sana özel olan bir şey değildi. Biz zaten adam olmayan herkesi unuttuk.
Yak zaten alev.
Sizce suç kızlarda mı?
Yok canım, ne kızlardası? Zaten kızlar ömrünün yarısını çeyiz sandıklarına harcıyor. Diğer yarısını da adam sandıklarına.
Göğsüm daralıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Zeytinyağı mı üste çıkıyor? Su mu alttan alıyor, ona bakalım.
Her gün defalarca profiline girip saatlerce bakıp bir kez bile nasılsın diyemeyecek kadar çok sevdik bazısını.
Saçma sapan cümlelerden, hayatımı mahveden gülmelerden, inandığım bu onca yeminlerden, elimden kayıp.
Ne olacak? Sev gitsin dediler. Ben sevdim, o gitti.
Çok oldu şu gözlerim nemleneli. Kalk bir çay koy da demlenelim. Anlat.
Biliyor musun? Aslında çok güzel çiçek açardık da biz yanlış toprağa gömüldük. Ne kadar başın dik yürürsen yürü. Karakterinde şeref yoksa gökyüzü bile yüzüne tükürür.
Kurutardım alın yazım kara lekeden, en delikanlısını da para piç eder.
Filmin sonunda ne oldu biliyor musun? Ben gülmeyi öğrendim. Ağlayarak ve ağlatmadan. O ise ağlatmayı öğrendi. Hiç ağlamadan.
Güven o bunu yapmaz demek değildir. Güven o bunu yaptıysa bir bildiği vardır demektir.
Açıldığın denizin adı ihanet ise attığın her kulaçta aldanırsın kral.
Ben elimden geleni yaptıktan sonra senin elimden gitmen pek de umurumda olmaz. Kusura bakma.
Yanana yandı gönül, ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı Bana biri kapandı.
Eski sevgilinizle arkadaş kalır mısınız? Asla. Kalamazsın arkadaş.
Hayır.
Düşman mı olacaksın?
Yok, düşman değil Yok.
ama arkadaş kalmam.
Hani bir şey olur da hani yardıma ihtiyacı olur. Her zaman yardım ederim. Sonuçta yolda geçen tanımadığım bir insana da yardım ederim. Ama o kadar.
Oo. Yani benim için artık yoldan geçen insanla bir farkı yok demek istiyorsun.
Aynen.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapı.
Kimseye verilecek bir hesabım yok. Pişmanlığım yok, eyvallahım hiç yok. Benim yanımda olan kıymetimi, olmayan haddini bilecek. Ve beni gerçekten tanımak istiyorsan, ya iyi bir dost ya da sağlam bir düşman olacaksın.
Ve bir cümle hayatımı değiştirdi. Başarının bedelini bir dönem için ödemeyenler, başaramamanın bedelini bir ömür boyu öderler.
O piti piti herkes gibi o da gitti.
Gel parçalansın bütün doğrularım. Ben hayalimde sadece seni kurgu.
Bundan sonra seni senin şehrindeki sevsin, ben değil.
Ayağına serdim yar umutları.
Otobüste yanlış durakta düğmeye basıp ayıp olmasın diye inen biriyim. Benden ne zarar gelebilir ki sana?
Eğer biri seni üzüyorsa başka birini mutlu ediyordur. Senin yaptığın benim canımı çok yaktı. Ben sana hiçbir şey yapmadım. Ben bunları hak etmedim. Ben sadece seni çok sevdim. Sen benim canımı çok yaktın. Çok!
Hemen hemen hepimizin şurasında öyle büyük acılar var ki. Ama bize yine içine atmak düşüyor. Anlatacak çok şey var ama değişecek hiçbir şey yok.
Duydum sen birine sevdalanmışsın. Duydum sen birine sevdalanmışsın. O seven gönlüne kurban.
Bak ben şerefsizliğin moda olduğunu biliyordum da senin bu modayı bu kadar yakından takip ettiğini bilmiyordum. Gerçi şaşırmadım da açıkçası.
Bana yalan söylemiş olduğuna asla üzülmedim ve kırılmadım. Sadece bir daha sana güvenemeyeceğime ve eskisi gibi seni sevemeyeceğime üzülüyorum.
Telefonuma çocuksu bir heyecanla kaydettiğim numarayı gözyaşlarımla silince işte asıl o zaman anladım hayatı.
Seveceğim ben yine seni, seveceğim ben yine seni, seveceğim.
Verdiğin değerin karşılığını görmüyorsan gördüğün değeri vereceksin ki herkes yerini, haddini bilsin.
Bu sokağın penceresi yok, tenceresi boş. Öyle çatık kalmış kaşım, hiçbir şeyim yok, hiçbir yerim yok.
Sesini duyduğumda bile dizlerim titriyordu. Ve o kadar özlüyordum ki ellerimi keserim yine aramam dedim. Daha asla onu aramayacağımı söyledim.
Bak aldatanı aldatmaktan bir zevk alabilirsin. Ama seveni aldatıyorsan çok ağır karaktersizsin. Kusura bakma. Ya da bak sen bilirsin.
Ulan neye tutuluyorum biliyor musun? Niye tutuluyorsun kardeşim? Hakkını helal et diyorlar bir de gider. Haram ettikleri hayattan helallik istiyorlar.
Hasret etti bize.